Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Üç ay arayla ikinci defa gelmem, Kültür Bakanlığı tarafından kabul görmem ve davet edilmem, rahatsız olmama rağmen e, koşarak geldim. İki gözüm ameliyatlı ve e, koro, iki korona geçirdim. Ondan sonra çok ağır koronalar geçirince ayaklarıma vurdu, affedersiniz. O, bu arada biraz e, e, tabii zorlandım ama e, Çiğdem'i kıramıyorum. Benim gençlik sesime benziyor ve on senedir e, mükemmel e, Türk filmlerini birlikte okuyoruz. Yeşilçam'ı. Yeşilçam bizsiz olmuyor, eksik kalıyor. Onun için yani her yerde zorlanarak geliyorum ama Çiğdem benim yükümü alıyor evladım. T R T'de de söyledim. Bundan sonra ben e, herkes günün birinde çekilecek. Ben de düşünüyorum. E, artık Çiğdem okuyacak. Bundan sonraki çıkan artistleri. Bitti çocuğum Türk filmleri. Bitti. Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, Fatma Girik, Filiz Akın hepsi. Fatma, Filiz öldü. Kaybettik onları. Onlar Müjde Ar ve Nebahat Çehre, e, Hale Soygazi yaşıyor. E, Perihan Savaş yaşıyor. yirmiye yakın starlar ok- okumuşum ben. Ayşen Gruda'ya kadar okumuşum. Ivana Kapri. Bütün komedi filmlerine kadar okutmuşlar. Ölünceye kadar diye bir altmış sene önce, altmışlı yıllarda bir film okumuşum. Ağlaya ağlaya dinledim. Ayhan Işık, Arzu Okar. Ölünceye kadar o şarkıyı Çiğdem'e dinletirsem Çiğdem herhalde gözyaşlarını tutamaz. İkizi yani Çiğdem'in. Olamaz böyle bir şey. Geçenlerde dinlettiler. Elimden çatal düştü. Demek istediğim elli yedi sene, altmış sene yavrum. E, bu kadar uzun bir e, Film, filmler akıllarda kalması beni çok etkiledi. Ve bir plak çıkardım çocuğum kırk sene sonra. kırk sene sustum. Gücüme gidiyordu. Gördükleri yerde bilhassa yönetmenlerimiz öldü. Atıf Yılmaz, Hürrem Erman, Nejat Saydam ve Murat Köseoğlu. Bunların cenazesinde ben sizin sesinizim dediğim zaman tanımıyorlardı. Ve bu benim çok gücüme gitti. Çık Belkıs dedim ve plan birinci oldu. Birinci oldu Kara Gözlüm. Değerimi anladım. iki bin dörtte de yanarak öldü Bilge Olgaç. İtalya'da ve Fransa'da onur ödülü aldım. Alınca değerimi anladım işte o zaman. Çıkayım bakayım dedim. Ablam çok ünlü biliyorsunuz. Ee, geri planda kaldım. Eşimi çok genç yaşta kaybettiğim için kırk sene çocuklarımla oyalandım ama iyi ki çıktım. Başarıyı yakaladım ama yaşlılığıma geldi bu başarı. altmış altı yaşında meşhur oldum çocuğum ben. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Başarıyı altmış altı yaşında yaşadım. Ve herkesin, e, olabileceği bir yaş değil. Mustafa Keser galiba elliden sonra meşhur oldu. Demek istediğim, benim kaderim, benim e, hayat hikayem bu.
Aramıza kimse gelip girmesin, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Mütevaziliğin fazlası bir kenarda kalmakmış. Onu gördüm. Onu gördüm ama geç kaldım. Geç kalmama rağmen ben işimi götürdüm. Çiğdem'le şimdi devam ediyoruz. Bir yaşa geldim. Onu artık devretmek üzereyim. T R T'de de bunu e, kanıtladım ve kayda geçti. Benim elimde para verdik, verilen para hep zarfa konuyordu. Elime tutuşturuldu Beyoğlu'nda Hür Erman stüdyosunda. Ağlayarak yolda yürüdüm, yapmayacağım artık işte. Bıraktı. Türk filmleri, şarkılı filmlerde bitti. Yani yirmi otuz sene önce. Fakat ben sahneye çıkınca Yeşilçam tekrar canlandı. Belkıs hatırlandı. Halk unutmamış.
Bu beni çok etkiledi. İnanın bana, benim aklım parada pulda değildir. Rahmetli eşimi ben kırk bir yaşındaydım. Kaybettiğimde elli yaşındaydı. Ve okumadım sahnelerde. kırk sene sustum. Sustum ama içimde bir sızı oldu. Bir sızı. Ee, yollarda yürürken sağlı sollu kasaplarda, manavlarda, e, filmler oynuyor ve benim sesim, e, içim cız ediyordu.
Onda şundadır, şunda onda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm sendedir. Onda bunda şundadır, şunda onda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Hiçbirini birbirinden ayırmadım ben oğlum. Türkan Şoray da benim için. Fatma ile aram çok iyiydi. Annesi komşumdu. Fatma yani arabasını alır beni dolaştırır. Hülya Koçyiğit Malatya'da her yerde ödüllerimi Hülya verdi. Son derece zariftir. Soylu duruşundan beni fethetmiştir. Ee, Filiz Akın çok hasta, kanser geçirmesine rağmen Amerika'dan aramıştır. Sönmez Bey'le birlikte beni tebrik etmiştir yirmi sene önce. En son ölene kadar Filiz Hanım bayramlarda tebrik etmiştir. Ama biri elini uzatmadı, elimi sıkmadı. Ee, canı sağ olsun. Ee, en büyüğü e, demeyeyim, en ünlülerinden biri. Ama hepsi ünlü benim için. Ee, bekledim yani elini uzatsın, uzatmadı. Oğluma dedim yürü gidelim. Sultanlığınıza ya-, yak-, yakıştıramadım dedim. Gidiş o gidiş. Ama birlikte Kadir İnanır, ben ve Türkan Hanım e, Altın Koza'yı aldım geçen sene. Ben aldım. Altın Portakal'ı bir önce aldım. Yıldız Kenter yaşıyordum. E, yüz otuz dokuz tane hudum var. Heykellerle dolu evim. E, duvarlara assam evim müze olur. Bu kadar ödülü aldıktan sonra artık söyleyecek bir şeyim kalmadı. Onlarla yaşıyorum, onlarla avunuyorum.
Yalvarırım ne olur başka biri istemem. Ben sensiz yaşayamam. Benim gözüm sende, benim
Titanic filmini iki defa izledim. Sırf Celine Dion'u dinlemek için. Ve e, filmin erkeği ölür biliyorsunuz. E, kadın yaşar ve ondan sonra hayatını anlatır Amerika'da. Celine Dion'un sesini dinlemek için iki defa gittim Aptal sinemasına. İsterdim ismimin öyle yazmasını. Mütevaziliğin fazlası kenarda kalmak demek demekmiş dedik ya. İşte e, Suna Selen'in dediğine geldim. Ve ben filmlerimi seyrederken Belkıs'ı arıyorum ismi. Çiğdem, yürü anne birlikte okuyoruz diyor. Yani demek istediğim e, yazılmasını isterdim tabii. üç yüz filmin on tanesinde yazıyorsa Haşim Bey oğlum, öp başını. üç yüz film okumuş. Kalbim kırıktı ama e, kırgınlığımı belli etmedim. Ben halktaki bu ayağa kalkıp da bu alkışları gördüğüm zaman Belkıs Bey iyi yaptın çıktın diyorum kendi kendime. Ve e, biraz ıstırabım diniyor. Daha evvel daha çok dokunuyordu bana. Şimdi dokunmuyor artık. Çok mutluyum ben. Mutlu yani ölürsem mutlu ölürüm ya. Sitem olarak e, düşünürseniz değil. Ama onlarla böyle bir karşılıklı çay içmek isterdim. Beni merak etmelerini isterdim. En son kelimem bu. Beni merak etmelerini isterdim.
Ses ver.
Sesi, bize okuyanın sesini görelim. Elini okşayarak görelim ki. Bekledim. Ama canları sağ olsun.
Gözyaşlarım dinmiyor, çaresizim çaresiz. Artık güneş doğar, çiçekler açar mı bilmem. Bakıyor görmüyorum.
Onun böyle zaman içerisinde tecrübelerinden faydalanmak, o sesinin tınısını hâlâ dinleyebiliyor olmak benim için çok özel bir duygu gerçekten. Eee, bir de geçmişe dair anlattığı şeyler o kadar kıymetli ki, eee, biz aslında, eee, bu işe tabii emek emek veriyoruz, belli bir yere geldik artık. Eee, ben birazcık daha genç jenerasyonun da ü- üstünde bir yaşta olduğum için yine de, eee, bizden önceki jenerasyonun tecrübeleri bizim için gerçekten, eee, çok yol gösterici bu anlamda. Dolayısıyla, eee, ben çok, uuu, Önem veriyorum aslında. Yaş itibariyle bizlerden büyük olan, eee, meslektaşlarımızla böyle teşvik-i mesaide bulunmaya, eee, onların tecrübelerinden faydalanmaya çok önem veriyorum. Bu bir vefa bence, eee, gösterilmesi gereken bir vefa. Tüm ömrünü Türk sinemasına ve Türk müziğine vermiş bir insana böyle bir vefa göstermek, bu işle, eee, uğraşan birisi için bence, eee, en zaruri şeylerden birisi diye düşünüyorum. Eee, o kadar uyumlu ki Belkıs anne bu anlamda. Bir de, eee, hakikaten biz birbirimizle çok böyle, eee, tam anlamıyla çok uyumlu bir ekip hâline dönüştük. Dolayısıyla birbirimize bakarak bile ne yapmamız gerektiğini anlayabiliyoruz artık. Aslında güzel müzik böyle çıkıyor. Çünkü, eee, ne kadar ruh ruh anlamında birbirinize yakın olursanız, aynı duygu ve düşünceleri ne kadar paylaşıyor olursanız, eee, ortaya çıkan ürün de gerçekten hem izleyenler hem de dinleyenler için, eee, çok unutulmaz anlara şahitlik edebiliyor. Dolayısıyla, ımm, sanki aynı ruhun, ııı, iki parçasıymışız gibi hissediyorum. Yani, çünkü Belkıs anne de öyle diyor. Ben seni dinlerken gençlik sesimi dinliyormuşum gibi hissediyorum diyor. Ben de onu dinlerken ileride nasıl söyleyebileceğimi hayal ediyorum. Eee, dolayısıyla hakikaten böyle aynı ruhun iki parçasıymış gibi sahnede var olmak da beraberinde o, eee, yaşanması gereken heyecanı en, eee, minimum düzeye indiriyor. Çok keyifli bir hale getiriyor. Ben, eee, film şarkılarının hepsini çok seviyorum tabii ki ama mesela Böyle Bir Kara Sevda Kara Toprakta Biter, eee, ondan sonra Sevemedim Kara Gözlüm, Senede Bir Gün, Tac Olsan Başıma Takmayacağım. Bunlar hep benim için hakikaten çok özel ve güzel şarkılar. Eee, ve hani bizimle, eee, yaşıt olan jenerasyonun bu şarkıları bilmesi tabii ki, eee, mümkün ama genç jenerasyondan da böyle konserler verdiğimizde hep birlikte şarkıları dinliyor olmak o kadar keyifli oluyor ki, eee, ben şey düşünüyorum, demek ki bir şeyi gerçekten doğru ve duygulara hitap edecek şekilde yaparsanız bir şekilde mutlaka sahibini buluyor aslında.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Bunda bunda şundadır, şunda bunda ondadır.